Minecraft hikayesi. Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız bir dünyada her şey bloklardan yapılmış. Ağaçlar, taşlar, hayvanlar, dağlar, nehirler hepsi kare kare. Bu dünya Steve ve Alex adında iki maceracı gelmiş. Ellerinde hiçbir şey yokmuş. Ne evleri varmış ne de yiyecekleri. Ama bu dünya onlara bir şey fısıldıyormuş: Hayal et, inşa et, yaşa. Steve önce elleriyle bir ağaç kesmiş. Odundan masa yapmış. Sonra kazma, kürek, balta derken madenlere dalmış. Alex ise yiyecek toplamış. İnekleri sağmış, çiftlik kurmuş. Birlikte bir ev yapmışlar. Çiçeklerle süslemişler. Ama bu dünya sadece güzelliklerden ibaret değilmiş. Geceleri zombiler, iskeletler ve creeperlar ortaya çıkıyormuş. Steve ve Alex kendilerini korumak için duvarlar yapmış, ışıklar koymuş. Çünkü canavarlar karanlığı seviyormuş. Bir gün Steve bir mağarada elmas bulmuş. Çok sevinmiş. Elmasla süper zırhlar ve güçlü aletler yapmışlar. Artık korkusuzca dünyayı keşfedebilirlermiş. Bazen karlı dağlara tırmanmışlar, bazen lavlarla dolu mağaralara inmişler. Ejderhanın yaşadığı en dünyasını bile görmüşler. Ama en büyük güçleri cesaretleri ve dostluklarıymış. Ve Minecraft dünyasında öğrendikleri en önemli şey şuymuş: Hayal gücünün sınırı yok. İstediğini yapabilir, her şeyi inşa edebilirsin. Minecraft'ın büyülü hikayesi böyle çocuklar.